Ee, şöyle yapalım. Yeni çıkan Mete serimizi anlatalım. Şu dönem var ya.
Evet, şu dönelim.
Bu dönemin dışarıda olan bir tanesi elmalı. Ya da şöyle yapalım. Şurada bir tane e, renkli bir silah var.
Oradan başlayalım o zaman, sonra buraya doğru gelelim mi Mutlu abi?
Evet. Yani bunu anlatalım. Rival anlatalım.
Şimdi Canik'in M ikisi yüzde yüz yerli bir ürün. Ee, tüm ham malzemelerinden, yani namlu çeliğinden tutun da diğer bütün içindeki komponentler, her şey tamamen yerli ve milli üretimle yapılmış bir M iki. O yüzden dışa bağımlı herhangi hiçbir şeyimiz yok. Teknik data paketimiz de yine tamamen bize ait olan bir şey, bir paket. Ee, üç senelik bir Ar-Ge çalışması sonucunda dünyanın en iyi, e, M iki on iki nokta yedi milimetre makinalı tüfeğini ürettik diyebiliriz. Bu silahın en önemli özelliği tabii, e, kullanmış olduğu, yani atmış olduğu mühimmatın on iki nokta yedi milimetrenin etkili menzili altı kilometreye kadar, e, etkili menzili var. Tabii doğru optikler kullanıldığında, üzerindeki nişangah kullanıldığında iki kilometre baktığınız yere vurabiliyorsunuz. E, üzerindeki namlu Q, Q C B dediğimiz, yani Quick Change Barrel dediğimiz hızlı değişebilir namlu. Bunu kuvvettekiler, yani ordumuz çok iyi bilir. Bu silahın namlusunu değiştirmek genelde bir meseledir ve e, zor bir, zor bir prosestir.
Efendim peki bu silahın kullanım alanı tam olarak ne olacak?
Şimdi bu, şimdi bu silah, bu silah, e, insanlara karşı değil, antimateryal dediğimiz, e, yani işte zırhlı araçlar veya işte karşı tarafta işte de-, deniz platformları, hava platformları, e, kara platformları, binalar, e, yani bizim esasında hasarı, e, yani karşı tarafta balistik olarak çok dayanımı yüksek olan, e, platformlara karşı, platformlara karşı kullanılıyor.
Neye karşı etkili olacak? Materyallere karşı, platformlara karşı olacak.
E, dakikada altı yüz elli, e, mermi atabiliyor. Bizim bir versiyonumuz, yani Q-, e, M iki F dediğimiz versiyonumuzda sekiz yüz elli atım yapıyor. Onu da helikopterler ve uçaklarda, pervane uçaklarda, e, sunuyoruz. E, onun haricinde üzerindeki optik sistemler tamamen, e, yurt içi, e, kaynaklı. E, bu optik sistemlerin, e, en önemlileri, e, işte Red Dot dediğimiz refleks nişangahlar veya, e, üzerinde mesafe ölçer bulunan işte termal veya işte gündüz kameraları, hepsini entegre edebiliyoruz. Üzerinde yine bulunan, e, silahın geri tepmesi çok fazla olduğu için bu, bu geri tepmeyi hafifleten bir, bizim tasarımdan bir buffer sistemimiz var. Yani sönümleyici bir sistemimiz var. Yine Bu silahın e, piyade için kullanımında üç ayak dediğimiz yani tripodumuz var. Bu tripod normalde dünya standartı yirmi kilodur. Biz yine tamamen yerli şekilde kompozitten bunu ürettik ve sekiz kilogram, evet sekiz kilograma kadar düşürdük.
Hafif oldu ve sahada kullanımı da bu şekilde kolay bir hale geldi.
Evet, sabit kullanımda istediğimiz yere sabitleyip ister e, arazide ister binaların tepesinde konumlandırabiliyoruz.
Peki efendim son olarak seri üretime geçildi mi?
Evet, şu an zaten sadece Türkiye Cumhuriyeti'nden bine yakın bir e, siparişimiz var. Türkiye harici ülkelerden de işte bugün işte Azerbaycan, Kuveyt, işte Orta Doğu ülkeleri, Afrika ülkeleri, oradan da yaklaşık bin beş yüze yakın bir siparişimiz var. Yine bizim her zaman olduğu gibi ihracat odaklı olarak yapacağız. Türkiye'nin çünkü ihtiyaçları belirli ama amacımız ihracat.
Peki efendim, teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
E, fuarın herkese hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkürler.
E, bu ürünün de inşallah işte çok yakın bir zamanda bütün Türkiye'nin bu alandaki ihtiyaçlarını karşılayacağını e, müjdesini veriyoruz.
Teşekkürler. Teşekkürler efendim, çok sağ olun.
Sağ olun. İster bizim şu an T yetmiş gibi e, Türk e, Black Hawk yani Kara Şahin helikopterlerinin kanat altlarını takabiliyor. İster bizim şu an T yetmiş gibi e, Türk e, Black Hawk yani Kara Şahin helikopterlerinin kanat altlarını takabiliyor. Hürkuş'u
Hem de e, dünyaya ihraç edebileceğiniz çıkıyor sanıyorum.
kesin maksat olan her türlü helikoptere bağlanabilecek şekilde tasarlandı bu sistem. O yüzden bir genel maksat helikopteri bir saldırı helikopteri, genel maksat olan her türlü helikoptere bağlanabilecek şekilde tasarlandı bu sistem. O yüzden bir genel maksat helikopteri bir saldırı helikopteri deniz platformlarında kullanılmak üzere tasarlandı. Deniz platformlarında kullanılan deniz platformlarında kullanılmak üzere tasarlandı. Deniz platformlarında kullanılan operatör aracı kullanılabiliyor. Ee, bizim şu an mesela Burak projesi gibi veya işte Afet Komutanlığımızın çıkarma botları gibi. Hepsi
Onlar gibi.